Şunu izleyek dayı.
Merhaba sevgili dostlar.
Allah aşkına.
üç, iki, bir, üç, iki, bir.
Dur dur dur. Ya bir dur ya. Vallahi bu şey ya.
Sayın izle. Kayıt şimdi.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Yine ya vallahi uzuyor kardeş.
Merhaba arkadaşlar.
Uzuyor.
Abi biz merhaba demeyek mi seyirciler?
Ya hepinize merhaba arkadaşlar. Yine efsane bir videonun karşınızdayız. Peki ya bir dur dur.
Bugün video yeme yarışması yapacağız da gösteriyorum.
Tamam ben söyleyeceğim, dur dur.
Sabote'ye başlıyor hocam.
Ya başa geri geliyor.
Yok.
Arkadaşlar bugün midye yeme yarışması yapacağız. İki gruba ayrılacağız.
Şöyle hiç alakan yok.
Şimdi taş kağıt makas oynayacağız. Kaybeden iki kişi ceza görecek. Bu cezayı videonun sonunda kazanan belirleyecek.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Seni sardık, sen çık, sen oynamıyorsun.
Sen çık. Sen videoda yoksun.
Seni biri
Çık.
Hayır oğlum.
seçecek. Sen konuşamazsın, çık işte.
Tamam hadi.
Bir, iki, üç.
Dur bir dakika.
Taş, kağıt, makas.
Tamam, hadi, hadi.
Sardım ikinizi de. Taş. Ben kazandım, kazanan taraftayım.
Abi.
Sen kaybeden taraftasın. Taş, kağıt, makas. Sardı. Sen kazandığın için kazanan kazanan kaybeden kaybeder.
İkimiz beraber. Aç Murat abi, aç aç.
Yok sen ye.
Aç aç.
Ee,
Ben kokoreç seviyorum.
Ya Sefa bir dur.
Ben kokoreç seviyorum.
Beş, ben senden yanayım, yeniyorum. Ceza versin bana, akıllı ol, burada bakla başına. Altı.
altı tane.
Ne yiyeyim? Ya video video oluyor.
Ben zaten sabahtan beri
Ay güzel.
Ya yemen lazım.
Ben ama bunu sevmiyorum. Kokoreç seviyorum.
Ne kokoreç oğlum?
sabahtan beri çıkıyorum.
Bir de yarışması dedik ya.
Sucuk ekmek var mı?
Ne diyor? Ya ne suçlu ekmeği?
Sekiz, limon ver Murat abi çabuk.
İki.
Hadi bana. Evet.
Ya.
Bana vurursan konuşma. Emre, aferin. Ye devam.
Hadi altı oğlum, iki tane kabuk var orada.
Ne?
Ben anlamıyorum oğlum. Bunların üstleri nerede? Bunların üstleri nerede?
Onlar öyle geldi.
Bunlar içini açıyor, yarısını orada bırak ya.
Al Allah. Şöyle.
Ya bu ne ya? Bu ne ya?
Ekmek yok.
Ya kardeş ya.
Adam sucuk ekmek yiyor.
Ya video yemek yarışması ya.
<laughs>
Ya bu sucuk ekmek ne ya?
Tamam biz kazanacağız, sen ne sinirleniyorsun?
Ya kardeş konsepti bozuyorsunuz ya.
Canım sucuk ekmek istedi. Sarımın yerine sucuk ekmek yani güzel. Ne güzel ya.
Ekle.
Vallahi cezayı yersin. Ben sana söyleyeyim.
Umurumda olmaz.
Murat abicim açken sen sen değilsin. Hızlı hızlı ye.
Bir dur sen de yeme oğlum dur ya. Yam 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 bana yem. Ya abi bak videonun şeyini bozdun bir.
Ne ya?
Tuttun bizim yediğimiz şeyleri. Ya fırıldak bunu niye buraya attın? Hadi hadi.
Bak sucuk ekmeğin içine midye koydum, gördün mü?
Niye böyle bir şey?
Ver sucuk ekmeği o zaman ben yerim.
Ben vazgeçiyorum ya. Vallahi ben.
Sen gerçekten aç mı geldin kanka? Hadi abi bir dakika bir muhabbet edelim. O benim şu benim. Isırdı ya.
Onun şarkı sucuk ekmek.
Isırdı ne ya?
I love you.
Yarım sucuk ekmek be.
Limon versene Sefa.
Tamam ne yapalım?
Ben yendim.
O. Bir şey yapmadık, hiçbir şey yapmadık. Açılış zaten oldu. Oğlum aldın kabuğu ona döktü. Kimin ne yedi belli de şimdi en başa geri mi dönüyor?
Bu, Murat abinin üstünü yırtın hadi.
Hadi bakalım. Ben gördüm sen ayağa kalktın.
Lan hakkı geldi iftira.
Ya sen niye yiyorsun şimdi Sefa ya?
Değil değil, iftira diye bir şey yok dayı.
Kardeş ne yiyorsun? Midye yiyeceğiz ya.
Yendik zaten. Ben sana dedim bunlar ceza ver.
Ben tutma.
Ben de çekmem.
Hile var çünkü burada.
Hakem kim kazandı?
Mami kazandı.
Ne oldu?
Mami geri kazandı.
Çünkü hile yap.
Sen elli T L boşa mı yedin?
Hile yapmadı mı?
Kim hile yapmadı mı?
Sen bari.
Yok.
Ne yap?
O zaman biz kazandık.
Evet.
Hile yapan kazanır. Sen yapsaydın sen kazansaydın.
<laughs> Yine yapan kazanır.
Bunu kafana getirdin mi oraya?
Al oraya koy.
Evet.
Ağam açık ayran mı bu? Açık ayran geçsem oğlum buranın açık ayranından meşhur. Vallahi billahi sarının yeri gerçekten on numara bir yermiş.
Buranın açık ayranı da meşhur dayı.
Ayran buz buz.
Büyük.
Çok iyi. Sarının yeri. Adana'mızın kokoreçte, midyede bir numarası.
Ya oğlum şimdi adam tamam adama sağ olsun bize söyledik yardımcı oldu diye.
Sarının yeri.
Sarının yeri.
Videonun yerinde.
Sarının yeri.
Sarının yeri açık ayranları, müthiş ayranı.
Herkese tavsiye ederiz.
Hadi ağam hadi gidiyoruz, sizin cezanıza geçecek.
Git, gitmiyorum.
Yenildiniz.
Ceza yok.
Otur gitmiyorum. Geç geç otur.
Bak video oğlum burası, videonun burası hiç güzel.
Piç yaptınız zaten. Lan.
Piçtir bu,
Seyirci izlemez.
Sen de yaptın.
piç piç.
Nasıl izlemez?
Kanka midye sevmiyorum ben zaten. Midye yarışması yapmışlar.
Lan niye?
Bir çekişme olmadı.
Otur hadi.
Midye sevmiyorsan niye midye yarışması yapıyorsun dayı?
Videonun başından beri bokunu çıkardınız.
Bunlar hak.
Git lan.
Yenildiniz lan, ceza çekmeye.
Lan.
Lan oğlum sen bir otur otur git.
Mami yaptı ne bok ya.
Bak şunlara bak bak bir.
Ha git.
Cezayı siz çekeceksiniz lan.
Git otur. Ha bırak.
Ay pardon Murat abi.
<laughs>
Oğlum sarının yüzüne de geldi, ayıp ya.
Pardon.
Adamdan para aldık ya.
Pardon özür dilerim.
Hadi Murat abi neyse de sarıya da geldi, bana da.
Ama öyle espri yapılır mı? Saçma sapan espri yapıyor.
Ben bir şey demiyorum oğlum.
Güzel Murat abi.
Git.
Adamın yüzüne püskürdü abi.
Git. Git. Çekmeyin lan. Çekmeyin böyle zaten boku çıktı şuna bak. Silme ya yok.
Şey yapak, yana geçecek teker baydın devam edek videoya.
Ama Sefa gibi.
Ya bir çık git ya çık git.
<laughs>
Oo.
Pantolon değil.
Aga. Kameraya göster göster.
Kamerayı göster. Bak öyle bir yırtmış ki arkadaşlar, bir göster göster. Çek şöyle diker gibi.
Yeter yeter.
Uf.
Çık.
Ne yapıyorsun abi?
Kime niye baktırtıyorsun ya?
<laughs> Göstermeye bak.
Tamam tamam. Ha üstün ayran olmuş. Dur da dur dur.
Çık çık çık.
Hayır.
Çık. Çık. Tamam. Çek kapat.
Video değişti konsept. Murat abi dilendirdik videosuna geçiyoruz.
Tamam yok kapat kapat. Video iptal. Tamam gidin hadi. Kapat kapat. Kapat ya.
Midyeleri Murat abinin hesabına yazabilirsiniz kardeşim.
Hemen.
Midyeleri ben eve götürüyorum. Ben evde devam edeceğiz yarışmaya.
Tamam gidin tamam. Tamam gidin gidin.
Gel kardeş biz yarışırız evde gel.
Git.
<laughs>
Sen tek mi yiyorsun?
Midyeleri götür.
Biz yarışır geldi gel.
Hesap ne kadar?
Ben bir şey yapmadım, ben gayrim Ali.
Git lan.
Ben gayrim Ali.
Çık git lan.
Ben ne yaptım?
Hesabımız ne kadar?
Bunu da Murat abi eklerseniz seviniriz bunu da.
Beş.
beş yüz mü?
Aynen beş.
Murat abi beş yüz liraymış. Bunları aldık. Dışındaki tenekelerle beraber mi?
Tabii bunlar da bizim hediyemiz olsun abi.
Tencereler.
Tabii. Ben onu zaten sizin eve
Ödeyebilirsin abi.
Bir saniye geri
gelir alırım onları.
Bunun dilenci gibi olduğuna bakmayın.
getiririz hemen.
Bunda para var bak. Bak tipine bakmayın.
Murat abi emri olur.
Selçuk.
Burada abi emri olur ya.
Kapat kardeş kapat çekme. Video yok ki.
Video yok.
Kokoreç getir abi birer tane böyle büyük.
Ne demek yok?
Kokoreç yeme yarışması. Gel.
Tamam, tamam yok kardeşim.
Tamam söz gel. Kokoreç yemeye döneceğim gel.
Bak yemin ettim yok.
Mideyi beceremedik.
Yok.
Kokoreç yemeye şey yarışmasına girek. Bak bunu saklayacağım.
Yeter yeter.
Bunu saklayacağım bak.
Bile.
Onu da yırttı ikinci.
Kapat kapat.
Abi gel gel.
<laughs>
Kokoreç yeme yarışması yapacağız daha ya. Çok yakışmadı mı?
Yakıştı bandana.
Hatıra olsun gerçekten motora falan binerken
Allah'ım yarabbim ya Resulallah ya.
Tamam yeter bu kadar. Tamam sefa gidin. Beni de aramayın lan.
çekmiyoruz mu?
La yeter diyorum yeter. Yet bağırtırma beni.
Ben yırtamadım.
Bağırtırma.
Sinirlenecek adam ya. Çekmiyormuş kardeş. Sen eve gideceksin mi?
Bağırtırmayın beni ya.
Gel sen de bırak o zaman.
Gideceğim valla.
Çekmiyor mu?
Ya gidin.
Tamam seni de bırak gel o zaman gel gel.
Gidin.
Sen de bize gel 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 çekmiyormuş gel.
Gel gel.
Çekmiyor mu?
Aramayın.
Hadi görüşürüz.
Kameraman da gidiyor bir şey çekemez ha burada.
Beni de engelleyin. Beni de arayıp sormayın.
Murat engelliyorum, gece yazacağım sana.
<laughs> Engelliyorum.
Oğlum yenge kıyafetleri seyirci de hep aynı kıyafeti giyiyor dedi. Gene videosunu sabote edin. Seyirci bu çok beğenmiş dedi. Biz ondan yaptık da abarttık mı sence?
Final, finalde kim
Yok.
Yok canım.
sevinecek gene?
Murat abi.
Çaktırmayın gelin.
Bir ton kıyafet alacağız.
Murat abiye güzel güzel sürprizlerimiz var. Şu an ona kötülük yapıyoruz zannediyorsunuz ama hiç öyle değil.
Artık
Birazdan işler değişecek. Esas video şu an başlıyor arkadaşlar. Önceden Murat abinin hanımıyla da anlaşmıştık. Ne yaptık?
Gül
bütün video
Murat abinin videosunu sabote ettik.
yenge, Gül yenge de işin içine girmiş anasını satayım.
Şimdi Murat abinin evine geçiyoruz.
adamın zoruna gitti ya. Baban yaşındaki adam şerefsiz.
Kardeş, Murat abi, Murat abiye bir...
Bilerek yaptık bunu. Yoksa hiç Murat abinin kıyafetini yırttığımız oldu mu bizim?
Yok canım olur mu?
Yok.
Bize yakışmaz. Murat abiye reset atacağız aslında.
Hiç asla öyle bir şey yapar mısınız siz?
Adamın zoruna gitti ya. Yorumlarda bir geçmiş olsun alırız.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Büyüyünce geçer yani.
Şimdi Murat abinin evine geldik. Ama önceden yengemizle de anlaşmıştık.
Kapşonlu bir tane çizgili siyahlı beyazlı.
<laughs>
Sıkıldık artık ondan. Aynısını da bulursa şaşmam yırttıktan sonra.
<laughs> Seyirci de zaten bıkmış, yenge de bıkmış, biz de bıktık.
Ben de...
Kıyafetini parçaladığımız gibi şimdi bunları da cayır cayır Gül yenge parçalayacağız.
Emre de Sefa'nın üstünü yırtmaya çalışıyor.
Koltukları da yırtak mı?
Yok canım o kadar da değil yani.
Hayır yenge. Ha,
Yeni alınmış ha.
O kadar da değil yani.
Murat amca paraya kıymış.
Dur oğlum Murat abi orada oturuyordu ama şimdi çıkar gelir melir.
yapma.
Murat abi gelmeden yenge sen
Hemen hızlı bir şekilde.
Yok yok ben Ahmet abiye dedim
tüm
Tüm yenge bıktığın, sana bırakıyoruz.
oyalıyor onu.
Hızlıca yapın, hızlıca.
Tüm bıktığın, nefret ettiğin kıyafetlerin hepsini getirirsen sevinirim.
Aynen.
Ona giyme deyip de onun illa ben giyeceğim dediği tüm kıyafetleri getir. Senin sözünü dinlemediği.
Elveda kıyafetler. Elveda Murat abi.
Bu.
Eee?
Ben alayım. Bunu
Bunu bana
Bir de
benden, bu benim.
bırak. Bu benim.
bak en çok bu ikisini giyiyor videolarda.
Sekiz aydır her videoda var bu.
Şu derisi zaten. Abi yorumlara bakıyorum. Murat abi niye kıyafet almıyorsunuz?
Aa.
Adam her gün aynı kıyafetle geliyor diyorlar ya. Bir torba kıyafeti var. Ama bunları giymiyor Murat abi. Bunu giyiyor her videoda.
Bunu giyin.
Bunu bak.
Millet usanmış.
Abo, abo. Yeni iş yerimiz vatana, millete hayırlı, uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Kalkın. Kalkın.
He bir tanesi kolsuz olsun.
Gül, Gül teyze de bayağı
Bir tanesi kol.
Buna bir de yırtmacı çok güzel gider.
seviniyor.
Şöyle bir göğüs dekoltesi yapalım Murat abiye.
Şuradan mı beyefendi?
Ortadan göbek yerinde alalım istersen göbeğe giydiğinde. Bunda geldiğinde giydiremeyi başarabilirsek. Bundan beş altı tane var sanıyorduk evde biz. Murat abi de öyle dedi.
Evet.
Oğlum ben hep aynısını giymiyorum. Çok beğendiğim için aynısından.
Ben yıkamaktan yıldım aynı şey.
Ben yıkamaktan yıkıldım diyor.
Aynısından beş tane var diyorduk bize.
Bir ara güneşin bir tarafı yap.
Dilek.
Tamam oğlum bir şey yaptım.
Mutsuzluk.
Hı?
Bir kere daha yaşamış.
Hı?
Bir kere daha keselim. İki veya
Murat abi, Murat abiyle boşanacağı zaman
Hadi.
yok yok giyer miyer korkma.
yaş. Çok. Oo, güzel.
Burada abi gül yengeyi boşluyor.
Artık artık çürümüşsün.
Yenge de bayağı sevmiyor dayı.
En çok buna sevindim.
Ne
Abo.
Dur bak üç tane hemen.
Murat abinin üst başı hepsi yırtıldı dayı.
Gerçek ya.
Nasıl olacak bu iş?
Bak ben evde yokum ha, ona göre çocuklar açtı kapıyı.
Sen şimdi geldiğinde sen bizden yana olmayacak mısın?
Gençler like'ları vurun.
Yok yok ben evde yok.
Yenge biz beraber anlaştık.
Siz gittikten sonra ağzımı açar benim.
Tamam da sen anlaştık biz seninle, seyirciler istiyor.
<laughs>
E tamam yani.
E sen nereye hemen biz?
Böyle görünce korktum derim.
Hala yırtıyor, hala.
Sıkıştıktan sonra benim ağzıma...
İki beden bir ruh olduk. <laughs> Bak bu hala sağlam. Gel bunu yakak. Kolonya var mı orada?
He?
Şunu en güzel köşemize koymamız lazım.
Oo.
Bu Murat abinin derisi çünkü.
Televizyonun üstüne at onu.
Ders.
Televizyonun üstüne at onu sen.
Aynen dur.
<laughs> Murat abinin dersi.
Güzelce ayarlayalım. Ha.
Hı. Ona bakıp bakıp mutlu olacağız bak.
Aleykümselam Ezra.
Bakayım.
Şimdi Murat abi arayabiliriz arkadaşlar.
Hoş gelmişsin.
Arayıp bit pazarı açtık abi. Tam sana uygun kıyafetler var.
Arayayım mı?
Gel satı yok de görüntülü ara.
Ara ara. Sana bir şey söyleyeceğim. Ben bir şey yapmadım.
Üstümdeki üstüm.
Bunu tanıyor musun sen bunu?
Beni göster.
Bunu tanıyor mu?
Murat abi.
Oğlum o benim lan.
Bit pazarı açtık, bit pazarı. Bak bak.
Allah aşkına ya.
Bir kravatım eksik ha. Paşa aga bak ne kadar çok yakışmış.
Çikolatam geldi bugün.
Benim de pesim eksik.
Oo, hayırlı uğurlu olsun.
Ha!
Hocam.
Televizyonu göster.
Abi bit pazarı açtık şöyle gördüğün gibi.
Televizyonu göster, televizyonu.
Ben ben anlamam ya. Neymiş bu arkadaş ya.
T V'yi göster, T V'yi.
Gül yenge yok burada, yok. Bak yok, görüyor musun? Yok yani, anladın mı? Komşuya gitmiş. Bak bu da en çok sevdiğin Muroş.
Tamam.
Lukman.
Abi seni seviyoruz, gel.
Hadi seni seviyoruz gel.
Gel gel. Yenge biz gidiyoruz, görüşürüz. Ee, Allah'a emanet.
Biz gidek mi?
Gerisi sende.
Biz gidek mi Sefa şaka?
Gidek biz, yoksa kavga çıkar. Çok sinirlenir, orada yırttık diye derlendi. Ama çok güzel bir sürprizimiz var.
<laughs> Orada yırttık diye derlendi.
Murat abiye baştan bir imaj yapacağız arkadaşlar.
İyiymiş hocam seninki bu.
Hepiniz yorumlarda istediğiniz oldu.
Beleş.
Bizden bu kadar.
Dönerler gelsin, çikolatalar gelsin.
Alkış. Yorumlara yazdınız ve başardınız.
Aa, iyiymiş.
Yorumlara yaza yaza yaza.
Bu adam bu gece ne giyecek?
Battaniyeyle çıksın.
Sefa biz gidek gerçekten.
Yenge biz gidek, bizle dövüşür.
Ben ne olacağım siz gidin?
Kameraman sen
Sen bizim üstümüze atacaksın, biz senin üstüne atacağız.
He. Ben evde yoktum. Ben geldim. Ben bir baktım kıyafetleri almış falan filan.
Sen benim üstüm.
Biz burada olsa bize saldırır. Niye dersen çünkü üstünü yırttık orada, çok kızdı.
He. He.
Şimdi bir onu.
Hızlı gidek gelir ha şimdi. Gelir.
Ay.
Neredeler onlar?
Maaşlar yattı hocam.
Gittiler, sen söylemişsin. Ben de evde yoktum. Çocuklar kapıyı açmışlar.
Hayırlı olsun.
Sen ne yapıyorsun Selçuk?
Ben elçiyim Murat amca, ben ne yapayım?
Ben elçiyim Murat amca.
Evde yoktum ben.
Ya ya Gül Allah'ın seversen evde yoksa nasıl kestiler?
Evde yoktum, haberim yoktu.
Kimi aldı?
Komşudaydı.
Bak bak beni germeyin.
Çocuklar açmışlar. Video çekeceğiz demişler. Murat abinin haberi var demişler. Ben de yeni geldim. Yapacak bir şey yok Murat.
Yeni geldin. Neredeydin Gül?
Aşağıdaydım.
Ne bileyim abi.
Allah'ın seversen Selçuk. Sen ben sana dedim ki orada kaydı kapat dedim kardeş. Bu ne?
Bak bir de omzunu kapatıyor.
Murat amca video bozulmasın, ben çektim yani, yoksa boşa gidecekti her şey.
Abo. Abo.
Abo.
Burada bunu da kesmişler. Bunu seviyordun ya. Çocuklara de, demişsin özellikle onu kessinler diye. Onlar da vermiş, çocuklar da vermişler.
Ya sen Gül, ben seni vallahi be, şüphe ediyorum beyninden ya. Ben nasıl sen?
Bak evde yoktum. Bana, bana hiçbir şey söyleme. Çocuklar açmışlar, ders çalışıyorlar.
Çocuklar nerede? Orçun nerede?
O da ders çalışıyor.
Ben var ya, ben bir şey demiyorum.
Bu kadar sesin üstüne adamlar ders çalışıyor.
Orçun! Gel buraya oğlum. Ben bir şey diyeyim mi bak? Ben aslında bunu bir kere daha yaşadım. Gel oğlum buraya.
Ben bunu bir kere daha yaşadım.
E gül oğlum, gül gül. Gül çok çok kork.
Benim baba benim haberim yok bir şeyden.
Oğlum bu adamlar evden balkondan nereden uçarak mı ışınlandılar buraya ha? Lan kapıyı kim açtı?
<laughs> Annem açtı ya.
Niye gülüyorsun oğlum?
Kendi kendi kendine açıldı baba.
Niye, niye gülüyorsun şimdi? Niye gülüyorsun? Çok mu komik oğlum ha?
Ne baba?
Al babanın hiçbir elbisesi kalmadı bak. Üstünde de bak. Bak. Bak.
<laughs> Oğlum Murat'tan büyük.
Bunun aynısını bulamaz.
<laughs> Hakikaten öyle ya.
Çık ya. Bunun aynısını bulamam. Ben kendi kendi aileme güvenemiyorum yani. Adamları tamam Gül.
Ben, ben, bana bir şey deme. Ben evde yoktum.
Adam adamlar yapmış yani hiç sıkıntı değil.
<laughs> Murat abinin üstünü ayrı yırttılar, elbiselerini ayrı kestiler.
Ya vallahi ben onlara bir şey demiyorum. Ben kendi aileme diyorum bak. Ben dedim ki
Benlik bir şey yok. Bana bana hiçbir şey deme. Ben,
Bir de
senlik bir şey yok.
ben evde yoktum.
hala şey yapıyor.
Geldiğimde böyleydi.
Sen, sen evde yoktun.
Aynen.
Dekoltesini kapatmaya çalışıyor.
Bu burada. Gül oğlum gül. Gül.
Gül oğlum gül.
Gül. Beraber kıyafetleri giyeriz artık.
Gül gül. Gül gül.
Toplayayım mı bunları çöpe atayım mı?
Neyse. Ya dur ya.
Bir işe yaramaz artık.
Dur ya.
Giymeyi düşünmüyorsun herhalde şunu falan.
Ya dur Gül, Allah'sa bırak şimdi.
<laughs> Daha hala giyecek.
Eğer bak benim adım Murat'sa tamam mı? Ben Emre Gül, Sefa Kındır, Mami Emen. Bak hepsini özellikle söylüyorum. Eğer ben bunun intikamını almazsam ama göreceksiniz ben onlara neler yapacağım. Yapın kardeş. Yani benim bak öbürleri zaten doğru.
<laughs> En sevdiğim tişörtlerimi.
Sen ne yapıyorsun Gül? Neye topluyorsun?
Ne yapayım? Evi toplayayım bari.
Bu
Bunlar toz bezi
Evet toplayayım bari.
bunun
olur mu?
ya Gül bak beni germe abi. Espri mi yapıyorsun? Sen de bu işin içinde.
Yok ciddi.
Sen de Gül bu. Bak gülüyorsunuz siz bu işin içinde. Ne verdiler Gül?
Hayır, şuna gülüyorum ben.
Ne, ne verdiler? Sus ya.
Ne verecekler?
Yok be.
Para mı verdiler? Bir şey verdikleri yok yani.
Benim canımı yakan bundan bir tane daha vardı. Canınız sağ olsun arkadaşlar. Canınız sağ olsun. Ama ben bunun intikamını alacağım ve göreceksiniz.
İçinizden geçeceğim.
Ha kapat artık Selçuk.
Love, moving too bossy, uh, we don't tread softly, uh, but not
<laughs> İntikam. İntikam istiyoruz. İntikam.